Evet, binanın, binamızın arkasında bulunan, önceden yüzme havuzu olarak kullandığımız, şu anda yağmur suları biriktirip bahçe için sulama amaçlı kullandığımız havuz. Şu anda görmüş olduğunuz kış boyunca biriken yağmur suları. Bu yağmur suları bahçede sulama amaçlı kullanıyoruz. Evet, baharatlığımız bu. Şimdi birazdan yarın dikimini yapacağım fide yerlerini hazırlıyorum. Aslında bugün dikecektim ama yarın bir yoğun bir yağmur yağışı var. Dolu yağabilir. Evet. Fide yerlerimizi şimdiden sulayalım. Yarın tekrar fide dikiminde sizlere paylaşımda bulunacağım.